Önce her şey rol gereğiydi. Senaryo öyle yazılmıştı ve onlar da kamera karşısında birbirlerine aşıkmış gibi yapacaklardı. Ama sonra işler değişti, senaryo gerçeğe dönüştü. Birbirlerine gerçekten aşık oldular. Bazılarının aşkı evliliğe gitti, bazılarınınki ise arşivin tozlu sayfalarında yerini aldı. İşte yerli sanat dünyasının en ünlü set aşıkları. Kavak Yelleri dizisinin unutulmaz genç yıldızları Pelin Karahan ve İbrahim Kendirci, setin büyülü atmosferinde filizlenen aşklarını evliliğe taşımaya hazırlanıyorlardı. Nişanlanarak mutlu bir gelecek için ilk adımı atan bu ikili ekrandaki romantizmi gerçek hayata taşıdılar. Ancak ne yazık ki dizinin finaliyle birlikte ilişkileri sona erdi. Adanalı dizisinin setinde birbirine aşık olan Selin Demiratar ve Mehmet Akif Alakurt ekranların ötesine taşan bir romantizme yelken açtılar. Ancak bu tutkulu aşk ne yazık ki uzun ömürlü olmadı ve çiftin yolları kısa sürede ayrıldı. Fatih Harbiye dizisinin Neriman ve Macit'i olarak izleyici karşısına çıkan Neslihan Atagül Kadir Doğulu çifti daha dizi yayınlandığı ilk haftadan çok yakıştırılmışlardı. Çok kısa sürede bu dizi aşkı gerçeğe dönüşmüştü ve 2016 yılında da aşklarını nikah masasına taşıdılar. Neslihan Atagül Kadir Doğulu çifti birbirlerine olan aşklarını her fırsatta dile getiriyorlar. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit Çalıkuşu dizi setinde tanışan ve dizi devam ederken ekran aralarındaki uyumu ve çekimi görüp adlarına fan kulüpleri açılan ünlü çift daha ilk tanıştıkları andan itibaren birbirlerinden etkilendiler ve 2017 yılında bu aşkı nikah masasına taşıdılar. Şu an Karan ve Kerem adlarında iki tane evlatlarıyla mutlu evliliklerini sürdürüyorlar. Kiraz Mevsimi dizisiyle yıldızı parlayan Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu setlerde başlayan aşklarını gerçeğe dönüştürdüler. Dizi ekranlarında filizlenen bu romantizm mutlu bir evlilikle taçlandı. Arka Sokaklar dizisinde birlikte rol alan Gamze Özçelik'le Uğur Pektaş'ın sette başlayan yakınlaşmaları kısa sürede aşka dönüştü. Önce bu konuyu gizleyip inkar etseler de sonunda açıklamak zorunda kaldılar. Çift nikah masasına oturdu ancak ilişki boşanmayla sonuçlandı. Güneşin Kızları dizisinde birlikte rol alan ve geniş bir hayran kitlesine sahip olan Tolga Sarıtaş'la Hande Erçel set dışında da romantik bir ilişki yaşamaya başlamışlardı. Aşkını sette bulan ünlülerden birisi de Deli Yürek Kenan İmirzalıoğlu. Oyunculuğa adım attığı Deli Yürek dizisinde rol arkadaşı Zeynep Tokuş'a gerçek hayatta da aşık olan İmirzalıoğlu birlikteliklerini 6 yıl sürdürdü. Çift ani bir kararla biraz ara vermek ikimize de iyi gelecek, birbirimizi yormaya başladık açıklaması yaptıktan sonra ayrıldı ve bir daha barışmadılar. Ardından Alacakaranlık dizisinde tanıştığı kardeşini oynayan Zeynep Beşerler'le birliktelik yaşamaya başladı. Birbirlerine çok yakıştırılan çiftin evlenmesi beklenirken ayrılık haberi gündeme oturdu.
Daha sonra Yandım Ali filmi ve Ezel dizisinde Cansu Dere ile birlikte rol alan Kenan İmirzalıoğlu'nun kısa süreli bir aşk yaşadığı iddia edildi. Ancak gerçek aşkını Sinem Kobal'da bulan Kenan, bir yıllık bir ilişkinin ardından 14 Mayıs 2016'da Ayvalık Cunda Adası'nda rüya gibi bir düğünle dünya evine girdi. Çift 2020'de Lalin ve 2022'de Leyla adını verdikleri çocuklarını kucaklarına alarak mutluluklarını taçlandırdı. Murat Boz ve Aslı Enver aşkı Kardeşim Benim filminin setinde 2016'da başlamıştı. Aslı Enver, Murat Boz'un jürileri yaptığı O Ses Türkiye'nin çekimlerine katılmış, kısa bir süre sonra sosyal medya hesaplarındaki paylaşımlarıyla iki ünlü ismin aşk yaşadığı ortaya çıkmıştı. Ancak çift sürpriz bir kararla ayrıldı. Yer Gök Aşk dizisinde tanışan Birce Akalay ve Murat Unalmış 2011 yılında nikah masasına oturarak evlilik yolunda ilk adımı attılar. Ancak bu evlilik kısa sürede sona erdi. Daha sonra Küçük Ağa dizisinde evli ve çocuklu bir çifti canlandıran Birce Akalay ve Sarp Leventoğlu setin ötesine taşan yeni bir aşka yelken açarak evlenme kararı aldılar. Ancak bu evlilik de zamanla boşanmayla sonuçlandı. Halit Ergenç, Aliye dizisinde kardeşini canlandıran Emel Çölgeçen'le kısa süreli bir aşk yaşadı. 2006 yılında ise Binbir Gece dizisinde Bergüzar Korel'le başrolleri paylaşmaya başladı. Ergenç diziye başlamadan sadece birkaç ay önce evlenmişti. Ancak Bergüzar Korel'le aralarındaki aşk söylentileri dizinin ilk günlerinden itibaren gündeme geldi. Bugün evli ve mutlu bir çift olan Ergenç ve Korel arkadaşlıklarını Paris'te geçirdikleri bir tatilde aşka dönüştürdü. Çiftin Ali Han ve Leyla adında 3 çocukları bulunuyor. Emre Kınay ve Evrim Alasya Güneşin Kızları dizisinde evli bir çifti canlandırırken izleyicilere güçlü bir ekran uyumu sundular. Bu uyum setin ötesine geçerek gerçek hayatta da aşka dönüştü ve ikili arasında romantik bir ilişki başladı. Berrak Tüzünataç ve Tolgahan Sayışman Elveda Rumeli dizisinde iki sevgiliyi canlandırıyorlardı. Sonra birbirlerine gerçekten aşık oldular ama bu aşk kısa sürdü. Lale Devri dizisindeki rol arkadaşı Serenay Sarıkaya'yla birlikte olmaya başlayan Tolgahan Sayışman ilk önceleri ilişkilerini yalanlasa da daha sonra yaptığı açıklamada hayatımın kızını buldum sözleriyle birbirlerine aşık olduklarını kamuoyuna duyurmuştu. Ancak Sayışman'ın ikinci sezonda diziye dahil olan Toprak karakterini canlandıran Selen Soyder'e ilgi duymaya başlamasıyla çiftin birliktelikleri uzun sürmedi. Sayışman ilişkilerinin bitmesinden hemen sonra Selen Soyder'le birlikte olmaya başlamıştı. Evlilik arifesinde olan çift Sayışman'ın gittiği Amerika gezisinde kardeşinin kız arkadaşının da yanında olduğunu öğrenmesiyle yollarını ayırdılar.
Ihlamurlar Altında dizisine başladıklarında Bülent İnal'la Tuğba Büyüküstün birbirlerini tanımıyordu. Ancak çekimler ilerledikçe aralarındaki dostluk başladı. İki sevgili dizide birbirlerine delicesine aşık bir çifte oynarken gerçek hayatta da aynı duyguyu yaşadı. Dizi bittikten bir süre sonra ilişki de bitti. Ihlamurlar Altında dizisinden sonra Asi dizisinde de oynayan Tuğba Büyüküstün ve dizi setinde tanıştığı üvey kardeşi rolünü oynayan Saygın Soysel'le kısa süreli aşk yaşamaya başladı. Gönülçelen dizisinde yakınlaşan Onur Saylak ve Tuğba Büyüküstün uzun süre aşklarını inkar etti. Ancak Tuğba bu beraberlikten hamile kalınca ikili 2011'in Temmuz ayında evlendi fakat çiftin evliliği sonlandı. 2021 yılında çekimleri başlayan Netflix filmi Aşkın Kıyameti setinden doğan bir aşk var listemizde. Yargı dizisiyle büyük beğeni toplayan Pınar Deniz, Aşkın Kıyameti filminde birlikte rol aldığı Yiğit Kirazcı'yla mutlu bir aşka yelken açtı. Yiğit Kirazcı ise aylar sonra yaptığı bir açıklamada Pınar Deniz'den ilk görüşte etkilendiğini dile getirdi. Fırtına dizisinin setinde filizlenen aşk, Burçin Terzioğlu ve Murat Yıldırım'ı ömür boyu birlikte olma hayaliyle evliliğe taşıdı. Ancak bu büyük aşk boşanmayla sonuçlandı ve yolları ayrıldı. Türk dizi tarihine adını altın harflerle yazdıran Poyraz Karayel dizisinde Ayşegül ve Poyraz karakterlerine hayat veren Burçin Terzioğlu ve İlker Kaleli ekranların ötesinde de unutulmaz bir aşk yaşadı. Fakat uzun süren bu derin bağa rağmen çift sonrasında dostça ayrılma kararı aldı. Cesaretin Var Mı Aşka dizisinde rol aldığı Engin Altan Düzyatan'la aşk yaşamaya başlayan Özge Özpirinçci ayrılığın ardından yine aşkı sette buldu ve Tatar Ramazan dizisindeki rol arkadaşı Burak Yaman Türk'le aşk yaşamaya başladı. İkili kalabalık arkadaş gruplarıyla çıktıkları seyahatlerle ve Instagram'da paylaştıkları neşeli fotoğraflarla beğeni toplarken 2021 yılında çiftten güzel bir haber geldi. Yıl sonunda kızları Mercan'ı kucaklarına aldılar. Her Yerde Sen dizisinin başrollerini üstlenen Furkan Andıç ve Aybüke Pusat izleyicilerin beğenisini kazanarak birçok kişi tarafından ideal bir çift olarak görülmüştü. Güzel Günler dizisinin setinde başlayan aşkları gerçek hayata taşınan Leyla Tanlar ve Burak Dakak dizinin finalinde evlenen karakterleri gibi gerçek hayatta da evlilik yolculuğuna adım attılar. Genç oyuncular Aytaç Şaşmaz ve Cemre Baysel Baht Oyunu dizisinde başrol paylaşırken aralarındaki arkadaşlık hızla aşka dönüştü. Kısa süren bir ilişkinin ardından ayrıldılar. Ancak 1,5 yıl sonra yeniden barışarak ilişkilerini tekrar gözden geçirdiler. Ekranların en sevilen genç oyuncuları Alperen Duymaz'la Burcu Özberk'in Direniş Karatay filminin setinde başlayan arkadaşlıkları aşka dönüşmüştü. Sen Çal Kapımı dizisinde partner olan Hande Erçel ve Kerem Bürsin ekranlarda başlayan yakınlaşmalarını gerçek hayatta da aşka dönüştürdü.
2018 yılında İyi Oyun filminde Mert Yazıcıoğlu ile tanışan Afra Saraçoğlu 4 yıl süren bir birliktelik yaşadı. Daha sonra kalbini Yalı Çapkını dizisindeki partneri Mert Ramazan Demir'e kaptırdı ve yeni bir aşka adım attı. Burak Deniz ve Büşra Develi Tatlı Küçük Yalancılar dizisinde tanışmışlardı. Ancak 2018 yılında 3 yıl süren ilişkilerini sonlandırdılar. Hayat Şarkısı dizisinin sevilen karakterleri Hülya ve Kerim'i canlandıran Burcu Biricik ve Birkan Sokullu ekrandaki eğlenceli diyaloglarıyla izleyicilere keyifli anlar yaşatmıştı. Gerçek hayatta da ilişkileri süren bu çift izleyiciler tarafından birbirlerine çok yakıştırılmıştı. Çağatay Ulusoy ve Serenay Sarıkaya Medcezir dizisinde tanışıp aşk yaşamaya başladılar. Ancak ilişki uzun sürmedi ve ayrıldılar. İçeride dizisinde başrolü Bensu Sorel'le paylaşan Ulusoy bu süreçte dizideki polis memuru Duygu Sarışın'la bir ilişkiye başladı. Fakat bu aşk da kısa sürdü. Kerem Bürsin ve Yağmur Tanrısevsin, Güneşi Beklerken dizisinin setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan çift ayrıldıktan sonra Kerem Bürsin beraber reklam filminde oynadığı Serenay Sarıkaya ile ilişki yaşamaya başlamıştı. Magazin tarihinin en bomba, en çok konuşulan ve hala gündemde kalmayı başaran çifti Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan ilişkileri başladığı andan itibaren magazin gündeminden asla düşmedi. İlk Aşkım adlı dizide anne oğlu canlandıran çift birlikteliklerini nikah masasına taşıdı. 2011 yılında yayınlanan Kara Dağlar dizi setinde tanışıp aşık olan Hatice Şendil ve Burak Sağyaşar çifti 2015 yılında evlendiler. Oğuzhan Koç, Bana Baba Dedi dizisindeki rol arkadaşı Yağmur Tanrısevsin'le aşk yaşamaya başlamıştı. Yalı Çapkını dizisinde Ferit'in anne ve babasını oynayan Gözde Kansu'yla Emre Altuğ aşk yaşamaya başladılar. Tatlı Küçük Yalancılar dizisinde Mehmet Ozan Dolunay'ın 2016'da aşk yaşamaya başladığı Melisa Şenolsun'la ilişkisi 2019'da sona ermişti. Güllerin Savaşı dizisinde bir araya gelen Canan Ergüder ve Kenan Ece çifti mutlu birlikteliklerini 2017 yılında evliliğe taşıdı. Deniz Yıldızı dizisinin setinde tanışıp aşklarını evliliğe götüren ünlülerden olan Tuan Turalı ve Hazal Küçükkaya çifti maalesef evliliklerini uzun süre devam ettiremediler. Ünlü çift 4 yıl süren evliliklerini olaylı bir şekilde bitirdiler. 2020 yılında yayınlanan ve büyük beğeni toplayan Aşk Ağlatır dizisinde birlikte rol alan Hafsanur Sancaktutan ve Deniz Can Aktaş'ın yaklaşık 3,5 yıllık aşkı Aralık 2022'de sona ermişti.
Ulan İstanbul dizisinin setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan Kaan Yıldırım ve Ezgi Eyüboğlu daha sonra Adı Mutluluk isimli dizide başrolü paylaşmıştı. Evliliğini sonlandıran çiftin dolu dizgin yaşadıkları aşksa hala akıllarda. Yalı Çapkını dizisinde Seyran'ın ablası Sunay'ı oynayan Beril Pozam ve Abidin'i canlandıran Ersin Arıcı nikah masasına oturdu. Aşkları dizi setinde başlayan ünlü çift sade bir törenle evlendi. Setlerde başlayan bu büyülü aşk hikayeleri ekranların ötesinde gerçek duygulara dönüştü. Belki bir gün siz de kendi ekran masalınızı yazarsınız. Sizce ekran romantizmi gerçek aşka dönüşür mü? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve daha fazla video için kanalıma abone olun. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.